Değerli dostlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda Gençlik ve Spor Bakanlığı bünyesindeki alımların son durumu hakkında konuşmuş olacağız. Biliyorsunuz iki farklı, aslında üç farklı ilan geldi de müfettiş yardımcılığını ayrı tutuyorum ben. 11.455 atama içerisinde birinci ilan, yani 6.954 kişilik alımda psikolog, büro personeli, destek personeli, temizlik görevlisi düzeyindeki atamaların son günüdür. Yani 3 saat 4 saat sonrasında bitmiş olacaktır. 1 Eylül tarihiyle artık başvurular tamamen sona ermiş olacaktır. Büro personeli, psikolog ve temizlik görevlisi ataması için. Diğer bir ilanda ise bakım onarım düzeyindeki ve koruma ve güvenlik görevlisindeki alımlar mevcuttu. Onun son tarihi ise 6 Eylül 2023. Neden bu 6 Eylül'de bitiyor da diğeri 1 Eylül'de bitiyor? Yüksek ihtimalle koruma ve güvenlik görevlisi sağlık raporu veya bakım onarımdaki sertifikalar toparlanması amacıyla biraz daha zaman tanımış olduklarını da belirtmek istiyorum arkadaşlar. 6 Eylül'de sona ermiş olacaktır. Pekala, şimdi en çok almış olduğum soru: psikolog, büro personeli veya destek personeli temizlik görevlisi alımları veya yine tabi koruma ve güvenlik görevlisi kaç puana kadar düşerle ilgili birçok soru geliyor arkadaşlar. Şimdi bir tercih hakkı olduğu için kimisi şanslı, kimisi de tabi şanssız konumda arkadaşlar. Şimdi kim şanslı, kim şanssız? Yani yüksek puanlı olan biri, örnek verelim 81, 82, 83 puanlı olan bir işte büro personeli adayı İBF'lerin başvurabileceği dalda. Ki ben yine yorum kısmına sabitleyeceğim her iki ilanın linkini de. Eğer daha öncesinde hiç görmediyseniz oradan muhakkak kontrol etmiş olun. Hatta son kez başvurunuzu tamamladıysanız son kez yine ilanı kontrol edin. Herhangi bir yanlışlık yapmayın arkadaşlarım. Evet, şimdi büro personelinde örnek verelim 82-83 puanlı biri mevcut. Tek tercih hakkı olduğu için arkadaşlar maalesef onun için risk barındırıyor. Örnek verelim 82 puanlı 83 puanlı biri 3 tercih vermiş olsaydı %100 bir tanesi gelecekti. Aslında 75, 76, 77 ve 75 ve aşağısı puana sahip olan kişiler için önünü biraz daha kapatmış olacaktı. Yani 82 puanlı biri zaten 3 tercihten biri çıkacağı için 75'e 70'e sıra gelmezdi. İkisi tek tercih verdiği için haliyle bazıları bir yere yığılacak, bazıları düşük puanlarla belki bir yerlere atanmış olacaktır. Yani iyi bir şekilde analiz etmiş olmanız, iyi bir şekilde acaba burası yüksek kapatır mı, daha önceki süreçte nasıldı, tercih edilme oranı ne durumda, en çok hangi şeyler seçiliyor ile ilgili kısımları birazcık daha aslında araştırmış olmanız lazımdır arkadaşlar. Ki danışanlarımın birçoğunu da bu şekilde yapmış olduk. Danışmanlık serüveninde tabii koruma ve güvenlik görevlisi destek almak isteyen kişiler için danışmanlık devam ediyor ama büro personeli için sınırlı bir sayıda kontenjan açmıştım. Kontenjan da hemen doldu. İlginiz için tekrar teşekkür ederim arkadaşlarım. Bazı illerin düşük kapatma ihtimalinde var olduğunda belirtmek istiyoruz. Dört gözle bekliyoruz. Bunların sonuçları ne zaman açıklanacakla ilgili birçok soru geliyor. Tümünün sonuçları aynı zamanda mı açıklanacakla ilgili birçok soru geliyor. Evet, yüksek ihtimalle tümü aynı zamanda açıklanacaktır. Eylül ayı içerisinde yine yüksek ihtimalle sonuçlar karşımıza çıkabilir. Hatta belki sürpriz bile olur. Bir hafta içerisinde bile belki gelebilir arkadaşlar. Ama ben Eylül ayı içerisinde Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın sonuçlarının yayınlanabileceği düşüncesindeyim. Herhangi bir mülakat zaten olmayacaktır. Direkt olarak puan üstüne göre biraz da aslında merkezi atama gibi düşünebilirsiniz. Tabii tek tercih hakkı dışında arkadaşlar. Herhangi bir mülakat, yazılı sınav olmadan direkt olarak puan üstüne göre atanmış olacağınızı belirtmek istiyorum. Şu soru da çok geldi. Hocam bizler nerede çalıştırılacağızla ilgili birçok soru geliyor. Yüksek ihtimalle Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın il müdürlüklerinde, bazı kurum ve kuruluşlarında ve tabii yine diğer bir çoğunluğu da yine KYK yurtlarına da gönderilmiş olacaktır. Büro personelinin yoğunlukta Gençlik ve Spor Bakanlığı il müdürlüklerinde çalışabileceği düşüncesindeyim arkadaşlar. KYK yurt yönetimi memur ataması ayrı. O henüz zaten gelmedi. Biraz iteleyecektir tabii ama yüksek ihtimalle KYK yurt yönetimi memur ataması da ilerleyen zamanda karşımıza çıkacaktır. Aile Sosyal Bakanlığı ve Gençlik ve Spor Bakanlığı ikisi ayrı ayrı alım yapıyor. KYK yurt yönetimi adı altında arkadaşlar. Umarım en kısa sürede onlar da gelmiş olur. Tabii birkaç ilan daha var. Onların da duyurusunu ilerleyen zamanda videolarımızda aktarmış olacağız. Lütfen sizler de yapacağımız diğer tüm çalışmalardan, ilanlardan, süreçlerden haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Her şey gönlünüzce olsun. Umarım kısa süre içerisinde hedeflerinize ulaşım sağlarsınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.